Rasyonel sayılarda toplama işlemi paydaları eşit ise paylar toplamı paya, ortak payda ise toplamın paydasına yazılır. Yani iki bölü beş ile yedi bölü beşi topluyoruz. İkisinin de paydası beş. O yüzden yedi artı iki diyoruz. Ortak payda beşi yazıyoruz. O da ne oluyor? dokuz bölü beş olmuş oldu. Hemen buradan bir soru daha yapalım. Bunda da ikisi eksili olsun. Eksi dört bölü on iki artı eksi iki bölü on iki. İkisinin de paydası on iki olduğu için on ikiyi yazdık. Eksi dört, eksi iki, eksi altı bölü on iki doğru cevabımız oluyor. Biri eksili biri artılı ama paydaları aynı gene. Yine ortak paydayı yazıyorum on sekiz, eksi on artı dört. Ters işaretli oldukları için büyüğün işareti, büyükten küçüğü çıkarttık. ondan dördü çıkartınca altı bölü on sekiz olmuş oldu. Tamlı ve paydaları aynı sayılar varsa tamları kendi arasında topluyoruz. dört ile yediyi topladık. on bir. Paydalar aynı olduğu için on dokuzu yazdım. beş, üç daha sekiz yazmış olduk. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayıların toplama işleminde önce paydalar eşitlenir. Paylar toplamı paya, ortak payda ise toplamın paydası olarak yazılır. Yani bir bölü dört ile üç bölü beşi toplarken dördün altına beşi yazıyoruz. beşin altına dördü yazıyoruz. İkisinin de ortak paydası beş dörtten yirmi oluyor. Yukarıyı çarptım, beş bölü yirmi artı on iki bölü yirmi. beş ile on ikinin toplamı on yedi yapmış oldu. Ortak yirmiyi de altına yazdık. Eksi, eksi altı bölü yedi ile artı üç bölü onu toplamı soruluyor bize. Öncelikle paydalarını bir eşitleyelim. Nasıl eşitliyoruz paydayı? on ile genişlettim. yedi ile genişlettim. Paydaları ikisinin de yetmiş olacak. Hemen çarpıyoruz. Eksi altmış bölü yetmiş artı yirmi bir bölü artı yirmi bir bölü yetmiş. İkisinin de paydası yetmiş olduğu için yetmişi yazdık.
Eksi altmış artı yirmi bir. yetmiş aşağıda duruyor. Eksi oluyor. Büyüğün işareti eksi olduğu için altmıştan yirmi biri çıkarttığımızda da otuz dokuz oldu. Yani eksi otuz dokuz bölü yetmişmiş. Alttakine de bakarsak onu da ne renkte yapalım? Hadi kırmızıyla olsun. Yine paydalarını bir eşitleyelim. Biri altı, biri iki. Paydaları nasıl eşitliyoruz? bir, burayı da üç ile çarptım. altı oldu. Artı dört, paydası kaç? altı. Arada artı var. Eksi on beş bölü altı olmuş oldu. Şimdi ikisinin de ortak paydası altı. Buradaki artı ile eksiden eksi oldu. Yani dört eksi on beş, o da eksi on bir bölü altı oldu. Nasıl eksi on bir oldu diyorsan biri artı biri eksi, büyük olanın işaretini yazdık. Sonra büyükten küçüğü çıkartmış olduk. Sayılarda çıkarma işlemi yaparken paydaları eşit rasyonel sayıları çıkartırken çıkarma işlemi yapılırken paylar farkı paya, ortak payda ise paydaya yazılır. Yani ikisi de on yedi, paydaya on yedi yazıyoruz. E, artı on dokuz eksi üç on altı yapıyor. Artı on altı, onu da paya yazıyoruz. Başka bir örneğimizde eksi on iki bölü yirmi dört eksi iki bölü yirmi dört. Hemen bakalım. İkisi de yirmi dört, yirmi dört. O zaman eksi on iki bölü yirmi dört. Bu artı ile eksinin çarpımı eksi yapıyor. Orada eksi iki bölü yirmi dört ile topluyoruz. O da kaç yaptı? Eksi on dört bölü yirmi dört olmuş oldu. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılarda çıkarma işlemi yapılırken öncelikle paydalar eşitlenir. Paylar farkı paya, ortak payda ise paydaya yazılır. Hemen baktık, altı ve üç, iki ile genişlettim. Eksi dört artı dört eksi dört eksi dört eksi sekiz yapmış oldu. Artı iki bölü üç eksi eksi dört bölü altı eksi altı bölü sekizin toplamı soruluyor. Paydalar aynı olmadığı için öncelikle paydaları bir eşitleyelim. yirmi dörtte eşitliyorum hepsini. dört ve üç ile genişlettim. Artı on altı bölü yirmi dört eksi eksi on altı bölü yirmi dört Eksi artı on sekiz bölü yirmi dört oldu. Şimdi hepsinin aşağısı yirmi dört olmuş oldu. Elimizdeki sayılara baktığımızda burası artı on altı yaptı. Burası eksi on sekiz yapmış oldu. Yani on altı bölü yirmi dört artı on altı bölü yirmi dört eksi on sekiz bölü yirmi dört elimizdekiler. on altı ile on altıyı topladığımızda otuz iki yaptı. otuz ikiden de on sekizi çıkarttığımızda on dört bölü yirmi dört doğru cevabımız oldu.